Nasıl geçti yolculuk? Evinize hoş geldiniz. Önce yemek mi yemek istersiniz yoksa direkt ofise geçelim mi?
Önce yemek yesem iyi olur. Özledim buranın yemeklerini.
Yemekten sonra konuşuruz.
Ne yaptınız ben yokken?
Olaylar karışık Doruk Bey. Hepsini anlatacağım, merak etmeyin.
Dinleyecek çok vaktim var. Her şey hazır mı?
Her şey istediğiniz gibi ayarlandı.
Güzel.
O zaman tekrar evinize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yine beklerim her zaman.
Tamam, güle güle. Ben daha sütlü kahve çektim. Ondan sonra kankayla konuşacaktım bir de. Hem sonra o yukarıdaki şey adamı, dünyayı gezen adamı ben soracaktım, anlatacaktım daha.
Nasıl yani? Ama baba Selvim anlattı ya, o dünyanın öbür ucunda baba.
Yo, yukarıda oturuyor. Ben gördüm.
Ama baba nasıl yani?
Vallahi bilmiyorum, ben öyleydi. Şu orada oturuyordu. Ha. Gidelim. Allah Allah. Acaba aslanlar mı aklına geldi? Korktu da konuşamadı mı?
Evet. Artık biz bize kaldığımıza göre konuşabiliriz. Nerede kalmıştık?
En azından seni ne kadar iyi tanıdığımdan emin oldum. Çünkü sessizliğinin fırtına öncesi sessizlik olduğunu biliyordum. Kadir meselesinin bana bir geri dönüşü olacağını da biliyordum. Ama bu kadar acımasız, bu kadar sert bir ceza.
Ceza demeyelim. Ders diyelim. Hatta adına da arkadan iş öyle çevrilmez, böyle çevrilir dersi diyelim. Zeynep'le sırdaş oldun. Benden sır sakladın. Alman gereken bir ders vardı ve aldın. Şimdi bütün bunları dramatize edip büyütmek aptallık olur. Zaten bir aptallık yaptın. Bir tane daha yapmana gerek yok.
Hadi ben aptalım. Tamam. Ama sen de düşündüğün kadar akıllı değilsin Sitare. Çünkü akıllı olsaydın beni kaybetmezdin. Ve sen beni kaybettin. Bu saçma sapan güç gösterinle beni kaybettin.
Tam olarak kimi kaybettim Ozan? Sermayemi mi? Yoksa sevgilimi mi? Küçük bir hatırlatma. Eğer ben seni kaybedersem sen her şeyi kaybedersin. İstersen bunu bir test et. Ha?
Ben hazırım.
Hazırsın. Tabii ki hazırsın. Çünkü yeni bir gözden var değil mi? Sana ellerimle altın madeni getirdim. Yeni oyuncağın Zeynep. Hatta Zeynep'in gazı kaçınca sırada zavallı babası var.
Ozancığım, git, dinlen, rahatla. Dernek gecesine kadar kafanı dağıt. Sonra her zaman yaptığımız şeyi yapalım. Her şeyi unutup, bütün tatsızlıkları geride bırakıp önümüze bakalım. Tamam mı? Ya da beni test et. Sabrımı sına ve kaybet. Seçim senin.
Seçimimi yaptım.
Efendim Sitare Hanım.
Mineciğim, Ozan'la büyük bir kriz yaşamak üzereyiz.
Farkındayım. Size mesaj attım ama görmediniz. Anlamış. Deli gibiydi ya. Yani klasik Ozan ama. Saman alevi.
Ama o alev bu sefer bütün bir ormanı yakabilir. Yani hem ajansı hem kendini bitirmeden önce önlemlerimizi almak zorundayız. Dernek gecesine kadar eğer Ozan'ı kontrol altında tutamazsak bir B planına ihtiyacımız olacak ki... B planı da zaten gözümüzün önünde.
Zeynep.
Ve babası. Beraber kahvaltı yaptık. Mine görmen lazımdı. Yani bambaşka bir enerji. Ya hem gülüyorsun hem ağlamak istiyorsun. Yani tam böyle duygulanıyorsun, kopacaksın hatta. Hop bir kahkaha atıveriyorsun. Yani küçük bir çocuk gibi sarıp sarmalamak istiyorsun. Ve merak ediyorsun yani bu adam nasıl olmuş da evlenip çocuk yapmış?
Kızı ve babasını iyice araştırmanı istiyorum. Zeynep'in babasını didik didik edeceksin, tamam mı? Nasıl olmuş da bu zavallı evlenmiş? Kiminle evlenmiş? Kadın nerede? Her şeyi ama her şeyi bilmek istiyorum. Anladın mı? Bu zavallı adamda şimdiye kadar yarattığımız herkesten daha çok ekmek var.
Dedi. Ekmeğini taştan çıkaran kötü kadın.
Sen telefon sapıklığını bıraktın da kalktın dünyanın ta öteki ucundan buraya mı geldin? Sebep?
Sebep. Sebep babam. Şimdi kimin babasının peşindesin bilmiyorum. Ama ben benimkinin peşindeyim. Babam nerede Sitare?